AK Parti Erzincan Milletvekili Süleyman Karaman, Plan Bütçe Komisyonu'na Erzincan'da planlanan ve yapımı devam eden önemli projelerin son durumlarını sordu. Komisyon cevaplarına yönelik olarak Erzincan Milletvekili Süleyman Karaman durumları kamuoyunda merak edilen yatırımlara ilişkin olarak yaptığı açıklamada şöyle konuştu. Plan Bütçe Komisyonu'na Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars hızlı tren hattının yatırım programında olan Sivas-Erzincan bölümünün kalan kısmının bir an önce ihalesinin yapılmasını arzu ettiğimizi belirttik. Yatırım programında yer alan Sivas-Erzincan hızlı tren projesinin Sivas-Zara kesimindeki altyapı yapım çalışmalarının devam ettiğini, Zara-Erzincan kesimindeki proje çalışmalarının tamamlandığını, planlamalar doğrultusunda çalışmalara devam edileceği açıklandı. Komisyona ulaşımda eksiklerimizin temellerinden olan Kızıldağ, Sakatutan, Ahmediye tünellerinin yapılmasıyla kış aylarında yol kapanmalarının önleneceğini söyledik. Erzincan-Kemah-İliç yolunun bir an önce tamamlanması ve yapımı devam eden Erzincan-Başköy-Çayırlı yolunun da bitirilmesi gerektiğini ilettik. Komisyondan aldığımız cevap neticesinde Sivas-Erzincan yolu üzerindeki Kızıldağ geçidinde yer alan, toplam uzunluğu sekiz bin altı yüz altmış metre olan Kızıldağ Tüneli ve bağlantı yolları, D yüz Doğu-Batı aksı üzerindeki Sakaltutan geçidinde yer alan tünel ve iki bin yüz seksen üç metre bağlantı yolu olmak üzere toplam on bin dokuz yüz altmış üç metre uzunluğunda bulunan Sakaltutan Tüneli ve bağlantı yolları Erzincan-Gümüşhane yolu üzerindeki Ahmediye geçidinde yer alan tünel ve on bin yüz on beş metre bağlantı yolu olmak üzere toplam on altı bin dört yüz otuz metre uzunluğundaki Ahmediye Tüneli ve bağlantı yollarının yapım ihaleleri hazırlık çalışmalarının devam ettiğini, Erzincan, Kemah, İliç yolunun projesinin tamamlanmış olduğunu, ilerleyen süreçte yatırım programına alınmasına mütakip yapım ihalesi çalışmalarına başlatılacağını öğrendik. Erzincan, Başköy, Çayırlı yolundaysa çalışmaların iş programı doğrultusunda devam ettiğini, yolun iki bin yirmi dört yılında tamamlanmasının beklendiği cevabını aldık, dedi.